İstifade Ettiren Fikirler'de bugünkü konuğum 17 yaşındaki Fatih. Fatih Amazon'da dropshipping yapıyor ve e-ticaretten 8500 dolar aylık bir cirosu var. Ortalama karlılığı %30, %45 civarında diyebiliriz. İlginç olan konu şu, Avrupa'da yoğunlukla satış yapıyor. Kanada ve Avustralya'da yine envanter arasında olan ülkeler arasında. Ben öncelikle Fatih'i tanımak istiyorum. Hoş geldin Fatih.
Hoş bulduk.
Kendini biraz tanıtır mısın?
Adım Fatih, soyadım Yıldız, 17 yaşındayım. Amazon'da e-ticaret ile uğraşıyorum. Dropshipping yapıyorum şu anda. Yaptığım ülkeler Almanya, İngiltere, Kanada, Avustralya. Bir de bazen Japonya mağazalarımı açık tutuyorum. Genelde kâr marjlarım %40, %35. O arada gidip geliyor. Sermayem çok fazla yok. Bu yüzden mağazalarım çok fazla açık durmuyor. Kullandığım yazılım şu anda OneAMZ'yi kullanıyorum. Daha önce birçok yazılım kullandım. Ama en iyi verimi şu an OneAMZ'de alıyorum. Bunun belli bir sebepleri var, belli avantajları var. Bu avantajlardan birisi 7/24 canlı desteğin olması ve fiyatlarının diğer yazılımlara göre çok çok uygun olması.
Peki oraya gelmeden şunu sormak istiyorum. Şimdi bu paralar ciddi rakamlar. Yani 8500 dolar bugün Türkiye'de 10 TL olduğunu varsayarsak doların 85 bin lira yapıyor ve %40'lık bir karlılık da 30 bin TL aylık karlılık demek. Yani çok ciddi bir rakam 17 yaşındaki birisi için. Ailen buna ne diyor? Yani bu konuda ne söylüyor sana?
Şöyle, ben Amazon Dropshipping'e başladığım zaman çok fazla bir sermayem yoktu. Hatta telefon param ile girmiştim bu işe. 3500 TL gibi bir şeyle girmiştim.
Telefonunu sattın.
Yok, telefon alacağım parayı şey yapmıştım.
Ha.
O zaman eğitim firmaları sermayesiz dropshipping diye eğitim satıyorlardı. Ben de buna güvenerek aslında girmiştim.
Yalan değil mi?
Evet, kesinlikle yalan. Eğitim aldıktan sonra, işin içine girdikten sonra aslında şunu gördüm. Bu iş sermayesiz yapılmaz. Yani sadece diğer iş modellerine göre daha az sermaye gerekiyor. Ailem en başından beri bana destek çıktı. Dedi zaten bu iş olmasa bile en azından bu işin olmadığını görürsün ve denersin dedi. Sonradan keşke bu işe girseydim demezsin dedi. Bundan dolayı aslında bana sürekli destek çıktılar.
Çok iyi. Peki şu anki duruma ne diyorlar? Yani iyi bir para kazanıyorsun sonuçta. Belki de onların bilmiyorum ne iş yapıyorlar ama aldıkları maaştan bile yüksek bir para kazanıyorsun.
Babam pazarlama ile uğraşıyor. Şu anda mesela yaptığım iş modeli hakkında bana bayağı destek veriyor. Hatta biraz daha sermaye yaptıktan sonra FBA modeline geçebiliriz dedi.
Hı hı.
Bu şekilde.
Güzel, yani destek veriyor olması çok iyi. Yani günümüzde çünkü aile desteğinin arkasını alamayan, özellikle sermaye konusunda aile desteğini alamayan pek çok kişi hani keşke onun imkanı bende olsaydı ben neler neler yapardım diyor ama o yüzden çok önemli gerçekten bu desteği alman önemli. Peki Amazon macerası nasıl başladı? Nasıl tanıştın Amazon'la?
Ben aslında Instagram'da dolaşırken bir sponsor reklamda gördüm. Bir eğitim firmasına ait.
Hı hı.
O sayfayı bir süre takibe aldım. Instagram hikayelerine baktığım zaman ilgimi çekmeye başladı. Ve sonra YouTube kanalına girip baktım.
Daha çok ilgimi çekmeye başladı. Bu sefer işte dediğim gibi telefon paramla o firmadan ben bir eğitim aldım. İşte eğitim aldığım zaman 2000 lira falan bir sermayem kalmıştı. 2000 liralık sermayeyle zaten yazılım fiyatları o zaman ben çok pahalı bir yazılım ile başlamıştım.
Hı hı.
Şu an adını vermeyeyim.
Hı hı.
Başladığım zaman çok fazla bir satış yapamamıştım. Çünkü yeterince bilgiye sahip değildim ve eğitim aldığım yerin eğitim videoları güncel değildi. Videolu eğitim almıştım, danışmanlık almamıştım. Sonra sürekli araştırmaya girdim. İşte sizin YouTube'daki Tuger Akkaya kanalındaki çoğu dropshipping videolarını izledim. Başlangıç serisini de izlemiştim. Ondan sonra birçok firmadan eğitim almaya başladım. Bunların arasında tabii Bana AMZ de var. Danışmanlık paketi almıştım. Hızlı satış paketi. Aslında aldığım eğitim şeylerinde, danışmanlıklarında en faydalılarından birisi Bana AMZ'ydi. Çünkü şöyle, eğer nasıl desem temel bir eğitimin varsa ama satış yapamıyorsan hızlı satış paketi tam size göre yani. Çünkü size ürün araştırma konusunda bayağı yardımcı oluyor. Ben normalde farklı bir yazılım kullanıyordum. Bu paketi aldıktan sonra One AMZ'ye geçmiştim. Bu yazılıma geçince verdikleri eğitim de One AMZ yazılımı üzerine olduğu için tam verim almıştım yani o zaman. Asıl satış almaya başladığım zamanlar o dönemler.
En çok merak ettiğim soru şu. Bunun cevabını çok merak ediyorum. Avrupa'da satış yapıyorum dedim ve cironun büyük bölümü de Avrupa'dan geliyor gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Avrupa'da, yani Amazon Avrupa'da vergi numarası olmadan, VAT olmadan nasıl satış yapabiliyorsun?
Şöyle, ben İngiltere'de şirket kurdum.
Ha, kurdun.
Evet, şirketim var ama VAT number'ım yok.
Hı hı.
İngiltere'deki vergi anlaşmasında 85.000 pound'a kadar VAT number almana gerek yok. Böylelikle vergi ödemene de gerek yok. Ya aslında vergi ödemene gerek yok diyorlar ama ben şu andan itibaren VAT number almak için başvuruda bulundum.
17 yaşında veriyorlar mı şirket?
Yok. Hepsi babamın üzerine.
Ha, babanın üzerine yaptın.
Hı hı.
Tamam, süper.
O şekilde ilerliyorum. Bundan sonra yaptığım ciroların vesaire de İngiltere'de vergisini ödeyeceğim. Çünkü bu işi yapmak için vergi ödemek gerekiyor bence kesinlikle. Tam şey yapmak için, nasıl desem, sürdürülebilir yapmak için.
Peki İngiltere şirketini nasıl kurdun?
Şöyle, ben aynı zamanda, ben değil daha doğrusu, kardeşim Shopify ile uğraşıyor. Shopify yaptığı bir firma var. Yani ondan danışmanlık almıştı.
Hı.
O firma aracılığıyla bir tane muhasebeciyle tanıştılar. O muhasebeci İngiltere'de şirket başvurusu yaptı. Bu şekilde.
Ha, oraya gitmesine gerek kalmadan uzaktan yaptılar.
Gerek kalmadı, yok. Evet, evet.
Süper. Zaten mükellefin şeyinde de web sitesinde de İngiltere şirket kuruluşları var.
Hı hı, hı hı.
Onlar da yanlış hatırlamıyorsam uzaktan yapıyorlardı. Yani birebir İngiltere'ye gitmenize gerek kalmıyordu. Hızlıca açıyordunuz. Yani orada hayat bayağı kolay. Sonra zaten o şirket üzerine açtınız herhalde Amazon hesabını, doğru mu?
Evet, evet.
Harika. Kanada, Avustralya bir yandan devam ediyor. Peki bu kadar mağazayı nasıl hani hızlı bir yönetim sağlıyorsun? Günde kaç sipariş geliyor?
Günde ortalama mağazalar, tüm mağazalar aktif olduğu zaman ortalama 12-13 tane sipariş alıyorum.
Tüm mağaza. Hı hı.
Ama ben nasıl desem fazla siparişten ziyade Az sipariş, yüksek kâra bakıyorum.
Hı hı.
Kanada'da bu tam olmuyor ama diğer ülkelerde genellikle böyle oluyor. Günde 12-13 tane sipariş alıyorum.
Peki bunların yönetimini nasıl yapıyorsun? Hangi ülkeden ne zaman sipariş geldi? İşte ne zaman kargoyu göndermen gerekiyor? Ürünü nereden alacaksın vesaire. Oradaki düzeneyi nasıl kurdun?
Şöyle mesela bir mağazaya ürün yüklediğim zaman şöyle yapıyorum. Örnek veriyorum. Sabahları Avustralya ürün atıyorum. Öğlen boş vakitlerimde Kanada'ya ürün atıyorum. Akşamları da Avrupa'ya vakit ayırıyorum.
Hı hı.
Bu şekilde ilerliyorum. Siparişleri de genelde tüm ülkelerde sipariş geldiği zaman hepsini aynı anda gönderiyorum.
Süper. Yine orada herhalde One AMZ'yi kullanıyorsun değil mi diğer ülkelerde de? Hiç manuel yürüttüğün bir dropshipping operasyonu yok.
Evet, evet. Yok, hiç yok.
Sadece One AMZ ile.
Hı hı.
Şeyi kullanıyor musun? Bu One AMZ'nin işte diğer konuklardan bahsedenler de olmuş çünkü. Otomatik sipariş botu var ya, order bot.
Evet, otomatik siparişi de kullanıyorum.
O Avrupa'da çalışıyor mu? Onu bilmiyorum bu arada.
Avrupa'da kullanmadım. Japonya'da tek kullandım.
Hı hı.
Aslında diğer yazılımlarda kullandığım zaman Japoncayı mesela şey yapmıyordu.
Hı hı.
Müşteriler Japonca adres girdiği için çeviremiyordu yazılım.
Hı. Evet.
Ama mesela One AMZ'de şimdi şöyle Japonya'da sipariş gönderirken manuel çok zor oluyor.
Hı hı.
Ama One AMZ'nin otomatik siparişini otomatik çevirdiği için aslında bayağı bir yük azaltıyor yani.
Peki ara depo kullanıyor musun orada yoksa sadece direkt mi yolluyorsun?
Kullanıyorum. Şöyle envanterim hem Amazon hem de One AMZ'ye açık.
Hı.
Yani hem ara depo kullanıyorum hem de global gönderim yapıyorum.
Hı hı. Ara depodan gönderimin avantajı da şu oluyor. Ben bunu görüyorum çünkü birçok kişi aynı şeyden bahsediyor. Normalde senin atıyorum Amerika'dan Japonya'ya gönderimi olmayan ürünler olduğu oluyor. Onları ne yapıyorsun? İşte One AMZ'nin ara deposuna çektiriyorsun. Oradan direkt Japonya'ya One AMZ aracılığıyla postalattırıyorsun ürünü. Bu bir avantaj yaratıyor.
Hı hı.
Çünkü normal başka yazılımlar kullanan ya da manuel dropshipping yapanlar ya bu ürün nasıl olsa Japonya'ya gönderilemiyor deyip o ürünü pas geçebiliyor. Ama sen o ürünü pas geçmediğin için, envanterine ekleyebildiğin için Japonya'da ürün çeşitliliğin rakiplerinden daha farklı oluyor. Bu da daha fazla satış yapmanın zaten yolunu açıyor. Bu gerçekten büyük avantaj. Peki Türkiye'de şirketiniz var mı?
Türkiye'de şu an şirketim yok.
Amerika'da var mı?
Yok.
Peki Amerika'daki operasyonu nasıl yönetiyorsunuz? Yani Kanada'ya satış yapıyorsunuz. Yani sadece sonuçta şey yok. Avustralya var bir de. Oradaki para akışları, oradaki düzenek nasıl kurulmuş durumda?
Aslında Amerika'da şirket kurmayı düşünüyorum. Ama şu anlık dediğim gibi belki tam anlamıyla Avrupa'ya dönebilirim mağaza yönetimi konusunda.
Hı hı. Hı.
Çünkü kâr oranları biraz daha iyi. Örnek veriyorum ben Kanada'da %20 şey yapıyorum. Kârla satış yapıyorum ama Avrupa'da %40'la yapıyorum.
Hı hı.
Bana göre bu dropshipping'de zaten en önemli şey sermayeyi iyi bir şekilde yönetmek.
Kesinlikle.
O yüzden belki tam anlamıyla Avrupa'da satış yapabilirim.
Hı hı.
Eğer Avrupa'da satış yapamasam da yani hem Avrupa hem Kanada şeklinde ilerlesem de mecburiyetten bir Amerika'da şirket kurmam gerekiyor. Çünkü vergi oranları çok düşük.
Evet, doğru. Peki Avrupa'da yaptığın satışlar, Avrupa'da bir hesap mı açtın, banka hesabı, yoksa Türkiye'ye mi geliyor bütün ödemeler?
Ben TransferWise üzerinden ödeme alıyorum.
Ha, TransferWise'a ödeme yapıyor Amazon.
Hı hı.
O ödemeyi sonra Türkiye'ye mi alıyorsun?
Yok, Türkiye'ye hiç para girişi yapmıyorum.
Türkiye'ye giriş yapmıyorsun. Harika.
Hı hı.
Çünkü orada şunu söyleyecektim. Eğer Türkiye'ye para giriş yapıyorsan Türkiye bacağında da bir şirketin olması gerekiyor ki oradaki gelirleri bir şekilde hani vergilendirmen gerekiyor.
Ama onu yapmıyorsan problem yok. Anladığım kadarıyla aynı ülke içerisinde para çevriliyor. Sonuçta ürün alımlarını da aynı ülkenin işte bankasından ya da neyse oradan yapıyorsun. Tüm para oradaki ticaret arasında dönüyor ve o şekilde birbirini kapatıyor.
Hı hı.
Evet, süper güzel bir düzenek. Yani ben çok seviniyorum tabii 17 yaşında kişilerin, 18 yaşındaki kişilerin bu işi yapması, öğrenmesi, heveslenmesi, işte yazılımlar kullanması, bu teknolojilere ayak uydurması inanılmaz hoşuma gidiyor. Çünkü bu beyinler öyle beyinler ki bence bir 5 yıl sonra bambaşka şeyleri konuşuruz. Geçmişte mesela Mert vardı konuk ettiğim. O da 17 yaşındaydı ilk geldiğinde buraya. Hatta onunla ikinci videoyu çektik biz. Aynı senin gibi yani böyle heyecanlı, merak ediyor, araştırıyor. Orada ne yaparım, burada ne yaparım? İşte babasının ya da işte ailesinin üzerine kurduğu şirketlerle bir şekilde işi devam ettiriyor ki her şey yasal senin yaptığın gibi. Şimdi mesela en son konuştuğumuzda zaten 18-19 yaşında artık daha kendine güvenen, daha artık cirolarını katlamış, büyük yatırımlar yapmış bir iş adamı pozisyonuna gelmişti. Bence sen de gelecekte o pozisyona gelirsin. Öyle görüyorum.
İnşallah.
Peki okul devam ediyor mu şu an?
Evet, aynı zamanda öğrenciyim.
Ne okuyorsun?
12. sınıf öğrencisiyim.
Hı hı.
Bir Anadolu Lisesi'nde. Bu şekilde.
12 son sınıf mı oluyor?
Evet, son sınıf.
Üniversite ne düşünüyorsun peki?
Üniversiteyi yurt dışı düşünüyorum. Yurt dışı olmazsa da Türkiye'de ticaretle alakalı bir bölüm okumayı düşünüyorum.
Belki bu vesileyle Avrupa'ya yerleşirsin. Orada hem üniversite hem ticaretin tek bir elden oradan gidebilir.
İnşallah.
Harika olur. Peki işler bu kadar güzel tıkırında giderken, şimdi sen genç bir adamsın sonuçta. Yani heyecanların, yaşadıkların, para harcama şeklin, her şeyin bir 30 yaşındaki insana göre daha farklı olur. Yani her şeyi bir anda kaybedebilirsin veya paranı birdenbire katlayabilirsin. Her şey olabilir. O yüzden kendine nasıl bir gelecek çizdin, nasıl bir hedef çizdin?
Şöyle, yine Amazon tarafında şöyle bir şey düşünüyorum. Kendi markamı yapıp bunu private label, yani Amazon'a yine FBA şekilde kendi ürünlerimi göndermek istiyorum. Çünkü bana göre Amazon'un en peak seviyesi bu. Yani private label.
Evet.
O tarafta öyle ilerlemeyi düşünüyorum. Eğer o tarafta öyle ilerleyemezsem de yine dropshipping ile devam ederim. Aynı zamanda yine bir mesleğim olur. O şekilde yani.
Harika. Yani girişimcilerin zaten en büyük hedefleri, en büyük hayalleri işini, her zaman mevcut işini yıllar içerisinde kat ve kat katlamak. Yani 5'e katlamak, 10'a katlamak, 20'ye katlamak. Bu hep zaten girişimcilerin ruhunda var. Yaptığım işi katlayayım, katlaya katlaya büyüteyim. O yüzden umarım bir an önce ulaşırsın hedeflerine ve senin başarın birçok girişimciye, genç girişimciye de örnek olacağını düşünüyorum.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum ben geldiğin için buraya kadar.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Çok memnun oldum gerçekten de.
Ben de memnun oldum.
Siz de buraya Fatih gibi konuk olmak istiyorsanız hemen yorumlar bölümünde bir formumuz var. O formumuzu doldurabilirsiniz ya da bize e-posta gönderebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.